Yeni seneyle birlikte YouTube'a dönme hedefim vardı. Bunu yapmak adına spontane bir şekilde video çekmeye karar verdim. Çünkü bir türlü hazırlık yapamıyordum. Bu videoda bireysel hedeflerimden bahsedeceğim. Bunlardan ilki bu sene derin öğrenme tarafına ağırlık vermeyi planlıyorum. Özellikle ocağın sonundan itibaren, ocağın sonuna kadar şu an elimdeki kitabı bitireceğimi düşünüyorum. Ocağın sonundan itibaren e, bu tarafa daha fazla ağırlık vereceğim. Bir diğeri, bir şeyler çalışıyorken artık yayın açmayı planlıyorum. YouTube'da veya belki Twitch'te de olur, bilmiyorum. Onu da zaten duyururum ama YouTube'u takip ederseniz zaten YouTube'da açtığımda görürsünüz. Bununla birlikte yeni bir blogum var. Orada hem yeni oluşturduğum repository'deki Learning Statistics with Simulations diye o repodaki e, çalışmaları paylaşacağım. Daha açıklayabilir, açıklanabilir olmasını amaçlayarak. Hem de her ay neler çalıştım, neler okuyorum, ne yapıyorum onları paylaşacağım. Geri dönüp baktığım zaman kendim için güzel olacak. Hem de e, sizlere de faydası olacağını düşünüyorum. Spor analitiği tarafında sadece basketbol değil, bu sene futbol analitiğine de girme planım var. Umarım becerebilirim, yapabilirim. Basketbol analitiği tarafında da halihazırdaki Shiny app'i geliştirmeyi planlıyorum. E, zaten bu sezonki hedeflerimden biriydi. Aslında genel olarak bu sene daha uygulamalı hareket etmek istiyorum. Daha uygulayıcı şekilde bir şey öğrenmek istiyorum. Teorik tarafı öğrenip sonra uygulama tarafına geçmektense. Zaten takıldığım bir yer olduğu zaman vesaire bir şeylere dönüp bakabilecek seviyedeyim artık. Dolayısıyla bu seneki ana hedeflerim en azından kendimi geliştirmek adına böyle sıralanıyor. iki bin yirmi beşi şimdiden işleyeceğim bir takım kaynakları belirledim. Onların da hepsini aşağıya koyacağım. Umarım herkes keyifli bir sene geçirir. Umarım her şey gönlünüzce olur. Şimdiden herkese iyi seneler diliyorum.